Herkese selam. Miss Mutfağım YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere harika bir tarifim var. Yaş pasta tadında tart kek yapacağız. Mutlaka denemelisiniz ve hemen başlıyoruz. 2 yumurtayı ve toz şeker arkadaşlar. 1 çay bardağı toz şekeri köpük köpük olana kadar mikserimizi güzelce çırpıyoruz. Ve 1 çay bardağı sıvı yağ, aynı şekilde çırpmaya devam. 1 çay bardağı süt ve güzelce tekrardan çırpıyoruz. 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, güzelce şöyle eliyorum. Elerseniz çok daha güzel oluyor arkadaşlar kekleriniz. Hemen bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Tekrar eledikten sonra bu sefer mikserle değil, güzelce böyle çırpıcı yardımıyla hamurumuzu karıştırıyoruz. Evet, kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi harika oldu. Hemen şimdi yağlanmış kalıbımıza muhakkak margarinle yağlıyorsunuz ve tepsimize güzelce hamurumuzu boşaltıyoruz. Önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 170 derecede 15-20 dakika arası pişiyor. Fırından fırına pişme süresi değişebilir arkadaşlar. Ve şöyle elimize de güzelce bir hafif sallayalım. Evet, şimdi doğru fırına. Şimdi muhallebimizi hazırlıyoruz. 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı ve 1 yumurta sarısını ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Hemen bir paket vanilya ekliyorum arkadaşlar. Güzelce koyu kıvam alana kadar tekrar karıştırıyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz ve muhallebimiz ılıdıktan sonra muhakkak ılımasını bekleyelim. Bir paket gördüğünüz gibi toz krem şanti, sade krem şanti ekliyorum ve mikserle pürüzsüz bir kıvam alana kadar yaklaşık 5-6 dakika boyunca güzelce muhallebimizi hazırlıyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi asla yapışma yok arkadaşlar. Hemen bir servis tabağına kekimizi ters çeviriyoruz. Evet, harika oldu. Kesinlikle yapışma yok. Şimdi dilimlemiş olduğum muzları arkadaşlar orta kısmına yerleştiriyorum. Her tarafına muzları yerleştiriyorum ve hazırladığım muhallebiyi de şimdi üzerine döküyorum. Bir spatula yardımıyla da güzelce düzleyelim üzerine. Çok güzel oluyor benden söylemesi. Böyle yaş pasta tadında oluyor arkadaşlar. Spatula ile de şöyle güzelce düzleyelim. Hemen üzerine de bir süzgeç yardımıyla kakao serpiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle ince bir tabaka halinde kakaomuzu da serpiştirelim ve buzdolabında bir 2-3 saat kadar dinlendirelim ki güzel dilimlensin. Muhallebisi biraz daha dolapta kıvam alsın.
Kakaosunu da serpiştiriyoruz ve doğru dolapta birkaç saat dinlendiriyoruz. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde sade de kalabilir arkadaşlar. Ve şimdi sizlere hemen dilimlenmiş halinde göstereyim. Mutlaka deneyin. Çocuklarınız, misafirleriniz bayılacak arkadaşlar. Beğendiyseniz tarifimi küçük bir beğeni yapabilirseniz, yorum da yaparsanız çok ama çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, başka güzel tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.